Ne konuşacağız biliyor musunuz? Vagus siniri konuşacağız. Vagus siniri nedir? Vücutta ne işe yarar? Her şeyi soracağım hocama. Fizyoterapistimiz Vedat Ülker şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Nasılsınız?
Bomba gibiyiz.
Evet, belli hocam, dik duruşunuzdan her zaman.
Her zamanki gibi. <laughs> Çok iyiyiz. Çok şükür.
Evet, çok şükür. Sağlık en değerli servetimiz zaten her zaman.
Kesinlikle. Sağlık yoksa hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Çok doğru. Hocam vagus siniri bu aralar böyle benim de çok karşıma çıkıyor, bilmiyorum neden ama çok da böyle sanki bir gündemde mi, çok mu konuşuluyor?
Çok konuşuluyor bu ara moda.
Değil mi? Sizin şeyinizde bir moda mı oldu fizyoterapi dünyasında?
<laughs> Evet. Çok önemli bir sinir.
Hı hı, çok önemli bir sinir.
Bana kalırsa yani hocam beyinden sonra vücuttaki en önemli sinir nedir diye soracak olursanız bence vagus.
Vagus. Hı hı.
Evet. Kafa siniri, kraniyal siniri diye geçer. 10. kafa siniri.
10. kafa siniri.
Kafa siniri, vagus siniri.
Vagus siniri.
Kulağın arkasından, kafatasının içinden çıkar, şöyle gelir, boyundan geçer, göğüsten geçer, bağırsaklara kadar gider. Hatta vagus siniri kuyruk sokumu bile etkiliyor.
Hmm.
Parasempatik sinir sistemimizin patronu. Şimdi vücudumuzda iki tane sinir sistemi var. Kolumuzu, bacağımızı, kafamızı, belimizi isteyerek oynatabiliyoruz, hareket ettirebiliyoruz. Ama kalbimizi, akciğerimizi, midemizi, bağırsağımızı, karaciğerimizi biz kontrol edemiyoruz. Onlar kendi kendine çalışıyor. Yani siz diyemezsiniz ki bağırsağa bugün az çalış, mideye bugün fazla çalış, akciğere bugün daha iyi çalış diyemiyorsunuz. İşte vagus bütün bu organlara dokunan müthiş bir sinir. Vücudumuzun otoyolu.
Hı hı.
Bütün bu organlardan ileti topluyor, beyne götürüyor. Beyin bu iletileri değerlendiriyor ve tekrar o sinir vasıtasıyla bu organlara dokunuyor.
Hı hı.
O yüzden vagus sinirimiz iyi çalışmıyorsa vücudumuzda neler olabilir? Bir kere
İyi çalışmıyorsa dediniz hocam, çalışmama ihtimali var yani.
az çalışma veya kötü çalışma durumları olabilir.
Neden? Neden? Biz ne yaparız da, biz ne yaparız, nasıl bir yanlış yaparız ki vagus siniri çalışmaz?
Türkiye'de birçok insanda vagus siniri iyi çalışmıyor ve farkında bile değil.
Aa, nasıl anlayacağız?
Evet. Mesela boyun düzleşmesi, ileri baş duruşu vagus sinirini etkiler. Başımızın önde oluşu veya boyun düzleşmesi.
Şu tablet ve telefona bakma hikayesi değil mi hocam?
Birçok insanda var. Türkiye'de birçok insanda görüyorum ben artık insanlar araba kullanırken bile kafa önde, bir el direksiyonda, bir el telefonda ilerliyor. İşi gereği bilgisayar kullanıyor, işi gereği belki telefon kullanıyor. İşi gereği olmasa bile çok telefon kullanıyoruz. Sadece telefon olması gerekli değil. Bir diş hekimi çalışırken başı önde çalışıyor. Bir tekstil işçisi çalışırken başı önde çalışıyor. Bir marangoz çalışırken başı önde çalışıyor. Bir tesisatçı çalışırken başını öne alıyor. Bir bankacı çalışırken başını öne alıyor. O yüzden hepimiz ileri baş duruşu şeklinde çalışabiliyoruz. Postürümüze dikkat etmiyorsak.
Hı hı.
Bu ileri baş duruşunu veya boyun düzleşmesini engelleyici egzersizleri yapmıyorsak postür bozukluğu oluşuyor. Boyun düzleşmesi oluşuyor.
Boyun düzleşmesi.
MR'ların çoğuna baksın insanlar, MR çektirmişlerse birçoğunda servikal aks düzleşmiştir veya servikal lordoz azalmıştır. Bu boyun düzleşmesi demek. Boyun düzleşmesi sevimli bir rahatsızlık değildir. Şimdi bazı insanlar işte düzleşmiş, düzleşsin ne olacak ki?
Hı hı.
Çok sıkıntılı bir hastalık gibi gelmiyor.
Gelmiyor. Halbuki çok önemli.
Zaten herkes de var, bende de oluversin deyip ihmal ediyor.
Hı hı.
Ne olunca korkuyor? İşte sizde fıtık var diye hemen bir telaşa kapılıyor.
Evet, fıtıktan korkarız genelde hocam.
İşte korkuyorlar. Aksine düzleşme özellikle ileri ise fıtıktan daha zor bir rahatsızlık. Daha zor düzeltilen ve fıtıktan daha önemli sorunlar yaratabilen bir problem. Düzleşme bir kere boyun fıtığı yapıyor. Kas gerilimleri yapıyor. Yorgunluk yapıyor. Çünkü boyun düzleşmesi olan insanda boyundan beyne giden damarlarda kan akışında azalma olabilir. O yüzden hekimler hastaları senin boyun damarlarını bir baktıralım diyebiliyorlar ve bazı insanlarda bu debi azalmış olabiliyor.
Hı hı.
Bu postür bozukluğu bir kere vagusu sıkıştırabilir, irite edebilir. Vagusun iyi çalışmamasına neden olabilir. Uzun süre kronik stres, anksiyete. Hemen her konuda var bu stres, anksiyete.
Var hocam, yani ben anlamıyorum gerçekten, özellikle bu pandemiden sonra yani sanırım artık ben de pes etmiş durumdayım.
Herkes stresli.
Yani hani ilaç kullanmak ya da ne bileyim hani sinirlerin bu strese karşı insanların biraz yardım almaları gerektiğini kesin düşünüyorum. Daha böyle bir hani ilaçsız,
Şimdi bir insana stres yapma demek bana göre asalak bir cümle.
gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Şimdi stres yapma deyince o daha çok stres yapıyor.
Evet.
Onu anlamak, onun stresini azaltıcı şeyler neler olabilir? Bir kere hani bir psikolojik destek alabilir. Vitamin eksikliği varsa, özellikle D vitamini birçok insanda eksik.
Hı hı.
B12 vitamini birçok insanda eksik.
İnsanda eksik.
Magnezyum çoğu insanda eksik. Bunların eksikliği varsa bu kişi tamamlayacak, imkanı, fırsatı varsa psikolojik destek alacak. İşin fiziksel tarafında da biz varız.
Hı hı.
Ameliyatlık bir durum yoksa, ilaçlık bir durum yoksa bu vagus mutlaka kontrol edilmeli ve normalize edilmeli. Normal bir şekilde çalışmalı. Vagusu iyi çalışmayan bir insanın mide bağırsağı iyi çalışmaz. Dedim ya biz bu organları kontrol edemiyoruz. Kim kontrol ediyor? Vagus siniri kontrol ediyor.
Hı hı.
Kişi gidiyor doktora, kolonoskopi yapılıyor, endoskopi yapılıyor. Ben iyi besleniyorum, her şeyim yolunda ama kabızlığım var, gaz şişkinliğim var veya sürekli kabız ishal döngüsü yaşıyorum.
Hı hı.
Mide sorunlarım var, geçmiyor diyorsa mutlaka vagusu kontrol ettirsin. Uyku problemi yaşıyorsa, Gidiyor hormon testlerini yaptırıyor, vitaminlerine baktırıyor. Ya beni günlük yaşamda strese sokan bir şey yok. Ama yine uyku dengesizliği yaşıyorum, zor dalıyorum veya sık uyanıyorum diyorsa vagusunu kontrol ettirsin.
Ettirsin.
Başım vücuduma ağır geliyor.
Ha.
Başımda, boynumda, çenemde, sırtımda gerginlik, sıkışmışlık hissiyatı var diyenler de oluyor.
Mesela evet, bunu ben oluyor diyenler evet. Mesela şu anda belki ekran başındaki izleyicilerimiz diyor ki aa işte bu ben diyen
Kesinlikle. Çok önemli bir sorun. Bu sorunu yaşıyorsa yine vagusu kontrol ettirsin. Yine vitaminlerim iyi, hormonlarım iyi, iyi besleniyorum ama sürekli halsizim, bitkinim, isteksizim, tahammülsüzüm. Ya durduk yere mutsuz oluyorum ben diyorsa, işlerim normal, ailem iyi, her şey yolunda ama yine bir tahammülsüzlük, bir isteksizlik, bir mutsuzluk, eskiden keyif aldığım şeyleri artık istemiyorum, bir şey yapmak istemiyorum diyorsa vagusu kontrol ettirsin.
diyorsa <laughs> evet. Takatsizlik çok önemli
Gücüm az, çabuk yoruluyorum, bitkinim, halsizim diyorsa vagusu kontrol ettirsin.
diyorsa.
Vagusun şöyle önemli bir etkisi var. Vagusu kötü çalışan insanlarda kalpte çarpıntı oluyor. Bu insanlar özellikle çok stres yapıyor, gidiyor kardiyoloğa, kalp doktoruna, ya bir şey çıkmıyor ama sürekli çarpıntım var benim.
Evet, çözülemiyor da.
Çözülemiyor diyorsa tabii kalp doktoruna gitsin, muhakkak kontrolünü yaptırsın ama sıkıntı görülmüyorsa, hiçbir sıkıntın yok diyorsa doktor ve halen çarpıntısı oluyorsa, nabzı sürekli yüksekse vagusunu kontrol ettirsin.
Hı hı.
Vagus bunların hepsini etkiliyor. Vagusu kötü çalışan insanda cinsel isteksizlik de yaşanıyor. Sadece cinsellik değil, daha önce keyif aldığı hobilerine karşı da bir isteksizlik oluşuyor.
Evet, atıyorum kitap okumayı seven biri belki kitap okumaktan hoşlanmıyor artık.
Ya yaşam enerjisi azalıyor. Çünkü konsantrasyonunu bozar.
Sporu bırakıyor, spor yapamıyor.
Ve beyin sesini konuşmuştuk sizinle daha önce burada. Çok güzel bilgiler vermiştik.
Beyinsiz, evet, çok güzel bilgiler verdiniz.
Ne demiştik? Kişi odaklanamıyor. Konsantre olamıyor.
Olamıyor.
Zihinsel keskinliği azalıyor.
Şu anda bu sıcak havalarda da bunlar yaşanıyor hocam.
Su içsinler özellikle.
Evet, ne öneriyorsunuz?
Vitaminlerini kontrol ettirsinler.
Hı hı.
Şimdi vagusu da aktive eden, vagusun daha iyi çalışmasını sağlayan tedaviler, terapiler yapıyoruz biz.
Heh, evet, şimdi onları konuşalım hocam.
İşin fizyoterapisinde biz varız mutfağında.
Tabii.
Çok da güzel normalize ediyoruz.
Şifa veriyorsunuz hocam.
Tedavilerin de yan etkisi yok denecek kadar az.
Ne yapıyorsunuz merak ettim. Bu vagusu düzeltmek için ne yapıyorsunuz?
Ellerimizle çalışıyoruz.
Manuel.
Manuel terapi, osteopati çalışmaları yapıyoruz. Kişi yatağa uzanıyor, gözlerini kapatıyor, gevşiyor. Gerisini bize bırak diyoruz. Boynuna, çenesine, özellikle diş sıkması varsa muhakkak diş sıkmasının da ortadan kaldırılması lazım.
Ay hocam geleyim ben size ya. <laughs>
Vagusu bozan mutlaka bekliyorum. Vagusu bozan ne var dediniz? Bir tanesi de diş sıkması.
Diş sıkmasının da ortadan kaldırılması lazım. Vagusun çıktığı yuvadan, boşluktan tutun da göğüsten geçip bağırsağa kadar gidiyor. Hatta kuyruk sokumuna kadar bağlantıları var dedik ya. Bütün güzergaha çalışıyoruz ve normalize ediyoruz.
Diş sıkma için hocam ben botoks yaptırmak istemiyorum. Yani gerçekten istemiyorum. Bu beni geçici oluyor.
Etkisi geçici oluyor. Bunları hekimlerimiz de söylüyor. Maksimum 4-6 ay sürüyor ve yan etkileri olabiliyor.
Evet, evet. Sıkıldım bu işten yani. İstemiyorum.
Bunu konuşmak bana düşmez ama hastalarımdan aldığım geri dönütler bu şekilde
Evet. Yani fizyoterapiyle bu işi çözme kararındayım.
çözülüyor.
Çözülüyor.
Diş sıkan insan vitaminlerine baktırsın, hepsine baktırsın, eksik olanları alsın. Diş hekimi veya çene doktoru plak veriyorsa, işte gece yatarken kullan veya günde 23 saat kullan dediğimiz iki çeşit plak var.
Şeffaf plak değil. Hı hı.
Hangisi kullanması gerekiyorsa onu kullanacak ve manuel terapi alacak ve günlük yaşamdaki streslerini biraz daha kontrol edilebilir seviyeye getirecek ve vagusu aktive edecek çalışmalar yapacak.
Manuel terapi.
Ya belki imkan yok bana gelmeye ya da herhangi bir sağlık kuruluşuna gitmek istemiyor. Ben evde neler yapabilirim diye soruyorsa izleyicilerimiz, bir kere çok basit, soğuk duş.
Evet. Hı hı. Soğuk duş.
Soğuk duş. Vagusu aktive ediyor. Ben soğuk duşu sevmiyorum, yapamıyorum diyorsa yüzünü soğuk suyla bile yıkaması vagusu, vagal tonusu, vagal aktiviteyi arttırıyor.
Anti... Hmm.
Soğuk duşa giremiyorsa en kötü yüzünü soğuk suyla yıkasın.
Soğuk duş bayağı iyi. Ama bir başını şöyle boyundan üstü başını yani soğuk suya bir sokması lazım bence.
Tabii. Yani bazen bir stres olunca ne yaparız? Bir elimizi yüzümüzü git yıka gel deriz.
Evet, su da iyi geliyor.
Bir kolonya süreriz yüzümüze. Bir ferahlık verir, bir soğukluk verir, geçici bir rahatlama yaşarız.
Tabii. Doğru.
İkinci, her gün 30 saniye, 1 dakika gargara yapabilir.
Ağzını gargara yapacak.
Gargara yapacak. Çeşitli bağlantılarla vagus sinirine aktive olacak ve uyarılacak.
Peki böyle yukarı kaldır, yana şey yap falan öyle bir şeyler yok.
Üçüncüsü, şarkı söyleyecek. O yüzden yanınızda arkadaşlarınız şarkı söylüyorsa senin sesin kötü, <laughs> söyleme demeyin. Şarkı söylemek sesi iyi olsa bile, kötü bile olsa vagusu uyarıyor.
Hmm.
Mırıldanmak vagusu uyarıyor. Şarkı söylemek vagusu uyarıyor. Yogada çok bilinen bir ses vardı. Ne yaparlar? Om sesi de vagusu uyarıyor.
Evet.
Başka bir vagusu uyaran şey de hiçbir şey yapamıyorsanız yürümek. Yürüyüş vagusu uyarıyor.
Uyarıyor.
Sallanan koltuklar var, bilir misiniz böyle?
Evet, evet.
Uzanırsınız şöyle sallanırsınız.
Evet.
O devinim salınım da vagusu uyarıyor.
Hı hı.
Bunlar evde yapabileceği şeyler. Bir de boğazındaki şu kasları yumuşak yumuşak. Şunlar var ya, şuradan geliyor şuraya kadar.
Evet. Şu lenf bölgesi.
SKM kasları dediğimiz kaslar.
Hı hı, evet.
Yumuşak yumuşak masajlar yapabilir. Çenesine yumuşak yumuşak masajlar yapabilir. Kulağının şu kısmına Yumuşak yumuşak masajlar yapabilir. Kafasının şöyle ensesinin arkasında şu bölgede bir kemik çıkıntısı var. O kemik çıkıntısının biraz daha aşağısı inip o bölgeye yumuşak yumuşak masajlar yapabilir. Uzun lafın kısası, vagus tedavi edildiğinde mideniz, bağırsağınız daha iyi çalışır. Yorgunluğunuz ya geçer ya iyi derecede azalır. Uykunuz düzelir, enerji mekanizmanız düzelir, nefesiniz çok daha iyi olur, kalbiniz çok daha iyi çalışır ve mutlu olursunuz. Ben buna mutluluk siniri diyorum.
Harika. Mutluluk siniri.
Bunu çalıştırın, mutlu olun.
Müthiş. Kaç seans öneriyorsunuz hocam?
Kesinlikle.
Diyelim ki geldik size.
Ortalama 6-8 seans arası vagus normalize oluyor.
Toparlanıyor, açılıyor, normalize oluyor.
Vagus normalize oluyor, çalışmaya başlıyor tekrardan.
Müthiş bir bilgi, harika bir sağlık bilgisi hocam. Çok teşekkür ederiz. Ne güzel bilgilendirdiniz bizi.
Rica ederim.
Özellikle diş sıkma, işte buralarda bir ağrı.
İleri baş duruşu, boyun düzleşmesi, postür bozukluğu, kamburluk, hepsine bakılsın.
Evet. Evet, hepsine bakılsın. Bunu düşünüyorsanız hiç düşünmeyin. Bu hediyeyi kendinize yapın diyorum ben izleyicilerimize.
Kesinlikle çok güzel bir tedavi. Ben kendime de yaptırıyorum.
Hı hı.
<laughs>
Evet, çok istedim yani şu anda ben de.
Yan etkisi de yok. Yan etkisi de yok.
<laughs> Yan etkisi yok, elle manuel zaten.
Evet.
Hocam çok teşekkürler.
Çok da mucizevi sonuçları var. Rica ederim.
Bekliyorum sizi tekrar.
Yakın zamanda.
Konularımız